İlk ürünümüz. Yok herhalde o kadar. Bir metre mesafesine kadar uzuyor. Yüksekliği de bir metreye kadar yükselebiliyormuş. Şu an en büyüğü herhalde bu. Üretmek güzel bir şey. Üretim yapmak çok kıymetli. İhtiyaç sahibi ailelerimize bunları göndereceğiz. Gıda bankamız üzerinde. Toplamda on beş ton hedefi koydu arkadaşlarımız. Ama ben Beylikdüzü topraklarının bereketli olduğunu düşünüyorum. Daha üste çıkacağız yani yirmi tonu zorlayacağız, yirmi beş tonu zorlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü Beylikdüzü'nde ne yapsak katma değeri yüksek oluyor, artarak çoğalıyor. Ve bu ürünlere de yansıyacaktır.